Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Özgüç Türkalp ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi bugün açıklama yaptılar. Mehmet Büyükekşi diyor ki bundan böyle V A R kayıtlarını açıklamayacaktık. Çok fazla gerilim yaratıldığı için Sivasspor Galatasaray maçında açıklamak zorunda kaldık diyor. Tabii bunun değişik yansımaları var ya da V A R kayıtlarının açıklanıp açıklanmaması, yani sadece eğitim amacıyla açıklanmasının normal olduğunu biliyoruz ki Hollanda'da bir örneği var ama bunun dışında İ F A B'ın yönetmeliğine göre açıklanıp açıklanmaması ile ilgili e, kural nedir ya da olması gereken nedir, bu tartışma konusu olmuştu ve e, bir maçın spekülasyon içeren e, kararlarıyla ilgili ya da işte gerilim e, içeren bir kararla ilgili e, V A R kayıtlarının açıklanmaması gerektiğinden bahsedilmişti. Ya da e, İ F A B'ın ya da U E F A'nın e, kişisel ve mahremi, mahrem bilgileri içeren e, bir e, bant kaydı ya da e, unsur olduğu için bu yayınların açıklanmaması gerektiğinden e, bahsettiğinden e, bahsedilmişti. Elbette ki bütün bunlara baktığımızda, bu çerçeveden değerlendirdiğimizde Türkiye Futbol Federasyonu'nda başının ağrıyabileceğini e, söyleyebiliriz. Ancak e, bugün e, Türkiye Futbol Federasyonu aslında bir manevra yapmış durumda. Çünkü biz e, bunu da eğitim amacıyla yayınladık demiş U E F A'ya gönderdiği yazıda, e, İ F A B yetkililerine gönderdiği yazıda. Eğer onlar tabii bunu gerçekten eğitim amaçlı bir e, davranış, bir karar olarak değerlendirirlerse ne ala, e, herhangi bir yaptırımdan ya da işte uyarı e, almaktan kurtulur e, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi, ama Türkiye Futbol Federasyonu bunu açıklamaya mecbur kalmıştı. Çünkü o kadar büyük spekülasyon yaratıldı ki Sivasspor Galatasaray maçı ile ilgili olarak bir mağduriyetten bahsedildi ki tamam e, hatalı bir karar ve Sivasspor'un mağdur olduğundan bahsedebiliriz ama o maçta o gol kararı verilseydi Sivasspor'un kesin galibiyetinden de bahsedebilir miydik? Bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Ama e, burada bu büyük spekülasyondan dolayı federasyon yetkilileri, özellikle de Başkan Mehmet Büyükekşi e, bu böyle bir açıklama yapmayı zaruri hissetti ve V A R kayıtlarını açıklamayı da e, bir zorunluluk olarak gördü. Bu nedenle V A R kayıtları açıklandı, deşifre edildi, aynı zamanda ses kaydı kondu ve bununla birlikte de elbette ki e, bir açıklama yaptı Türkiye Futbol Federasyonu ve e, maçın hakemlerine uzun süre görev verilmeyeceği, Özgüç Türkalp'in de hakemliğinin bittiği yönünde. Özgüç Türkalp de bir açıklama yaparak, bugün yazılı bir açıklama yaparak artık hakemliğe devam etmeyeceğini söyledi. Şimdi başlıklardan bir tanesi Özgür Türkalp'in, Özgüç Türkalp'in e, çok çarpıcı bir sözü şeklindeydi. Bir açıklama yaptı. Birden fazla sözü var bu açıklama içerisinde ama bana en çarpıcı gelen tarafı e, ya da cümlesi şu, e, Özgüç Türkalp'in. Diyor ki Sivasspor Galatasaray müsabakasında yaşadığımız talihsiz bir pozisyon futbol kamuoyu, kulüpleri, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nu, Merkez Hakem Kurulu'nu, sahadaki hakem arkadaşlarımı telafisi zor bir duruma düşürdü. Güven erozyonu yarattı. Yaşanan bu pozisyonun arkasında mesnetsiz sebepler arayanlar olduğu gibi basit ve acemice bir ger- gerekçenin, bakın altını çiziyorum, Yaşanan bu pozisyonun arkasında mesnetsiz sebepler arayanlar olduğu gibi basit ve acemice bir gerekçenin e, olduğu V A R kayıtlarının açıklanmasıyla ortaya çıkmıştır. Yapılan bu hata şahsımdan kaynaklanmıştır ve Türkiye'yi bırakıyorum diyor Özgüç Türkalp. Özellikle e, vurguladığı önemli sözün yaşanan bu pozisyonun arkasında mesnetsiz sebepler arayanlar olduğu gibi ifadesi. Bu çok önemli bence. Çünkü bu işin işte e, çok büyük boyutları olduğundan, işte bahis e, operasyonları olduğundan, bahis şikesi olabileceğinden, işte bir memleket meselesi olduğundan bahsedilmişti. Dolayısıyla bunun e, aslında kendi hakemlik niteliklerine ya da hakemliğin olması gereken objektif kriterlerine yakışmayan bir hata olduğunu dile getirmiş, bir öz eleştiri yapmış. Ben de e, bunun bütünüyle bir hakem hatası olduğunu düşünüyorum. Arkasında e, bu işin arkasında çok büyük senaryoların olduğunu e, söylemenin de çok mantıklı olmadığı, çok rasyonel olmadığı kanaatindeyim. O yüzden Özgüç Türkalp'in bu açıklamasının e, yerinde olduğunu düşünüyorum. Hakemliği bırakmış, kendisi için en iyisini temenni etmek lazım bundan sonraki süreçte. Ben size şunu söyleyeyim. Tabii Fenerbahçe Galatasaray derbisine kim atanacak? Halil Umut Meler'in atanması bekleniyor. Ve elbette ki e, bu atamayla birlikte umarım hakem konusu fazla tartışılmaz ama eğer e, derbide çok büyük hakem skandalı yaşanmazsa eğer, ki Galatasaray'ın bu konuda kaygısı var, hakem yönetimi açısından büyük problem yaşanmazsa bu mesele çok fazla uzun, uzun uzadıya konuşulmayacak bundan böyle. Zaten yapılması gerekenler yapıldı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi de diyor ki bundan böyle V A R kayıtlarını açıklamayacağız. Bu istisnai bir durumdu. Ne demiştim size? Mehmet Büyükekşi bu açıklamayı yapmadan önce bu istisnai bir durum, mecbur hissettiler kendilerini açıklamaya ve bundan böyle V A R kaydı açıklaması yapılmayacak, talepler ne yönde olursa olsun şeklindeydi söylediğim şey. Mehmet Büyükekşi de bunu doğruladı. Zaten açıklanmaması lazım. Emin olun, emin olun derbide her şey unutulacak. Derbide eğer futbol ön plana çıkarsa kimin daha iyi oynadığı, maçın nasıl seyrettiğiyle ilgili e, meseleler tartışılacaksa hakem tartışılmaktan ziyade bu mesele de unutulacak. Yani bir hafta sonra bunun esamesi okunmaz. O kadar net söylüyorum size. E, çok fazla e, yaygara kopartıldı bu konuda bence. E, Antalyaspor'un da Sivasspor'un da e, o pozisyonlarda haklı itirazları olabilir. Ama bu kadar. Sivasspor'un Antalyaspor'un lehine verilen pozisyonlar da vardı. Eğer hakem hatalarından bahsedeceksek bana göre e, burada taraflı olduğumu düşünmeyin sakın. Bana göre e, son birkaç sezondur en çok hakem hatasına maruz kalan takım Galatasaray. Şimdi Icardi bugün antrenmanın tamamında yer aldı. Icardi anladığım kadarıyla düzeldi tamamen ama Ankaragücü maçında kadroda da olmasını tercih etmedi teknik heyet onun. Çünkü bütünüyle konsantrasyonunu ve fiziksel durumunu derbiye göre ayarlayacak. Ben Icardi'nin bu iki gün içerisindeki antrenman performansına bağlı olarak derbide on birde oynayacağını düşünüyorum. Torreira Cuma günü gelecek. Anneannesi vefat ettiği için ülkesi Uruguay'a gitmişti. Cuma günü dönecek. Elbette ki yorgun dönecek. Elbette ki jet lag gibi bir sorunla karşı karşıya kalabilir. Ama e, Cuma akşam Cuma öğleden sonra, Cuma sabah saatlerinde geliyormuş. Cuma öğleden sonra, cumartesi bütün gün ve e, pazar günü akşama kadar dinlenme fırsatı var ve kendini toparlayacaktır. Torreira'nın da on birde olacağını düşünüyorum. Ben daha geç geleceğini düşünerek bir önceki videomda oynamasının zor olduğunu söylemiştim ama Cuma sabahı geliyorsa bence oynayabilecek seviyeye gelecektir. Bir de esaslı bir antrenman ve e, sabah baş sabahı yapabileceği bir e, dinlenme antrenmanı, rejenerasyonla ya da işte e, o gün yapabileceği hafif bir ter atma antrenmanıyla e, Torreira hazır hale gelecektir ki Torreira'nın oynaması çok büyük bir önem arz ediyor. Dünkü maçta da gördüğümüz gibi Midtsjö e, savunmada iyi, savunma yaparken iyi ama topu kullanmakta çok başarısız gerçekten. Pas alışverişinde Midtsjö çok aksadı. Zaten Mertens de bundan dolayı istediği performansı sergileyemedi. Yani e, Mertens de e, Galatasaray orta saha oyuncularının, Galatasaray'ın birinci bölgedeki oyuncularının e, pas bağlantısını iyi kurması Galatasaray'ın istediği oyunu işletmesini sağlar. Eğer Mertens'e pas atamıyorsanız, aldığınız her topu rakibe teslim ediyorsanız Midtsjö'nün yaptığı gibi ya da işte merkez savunma oyuncularının ya da işte sağda solda oynayan oyuncular, özellikle de Patrick Van Aanholt'un yaptığı gibi, dolayısıyla Mertens'in <clears throat> çok verimli olmasını bekleyemezsiniz. E, doğru pas trafiğini kim sağlayabilir Galatasaray'da? Sergio Oliviera sağlayabilir. Cezası bitti. Derbide on bire dönüyor. Torreira sağlayabilir. Çünkü Torreira dikine de oynayabilen, dikine paslar verebilen bir futbolcu ve Mertens'i doğru toplarla buluşturabilir. E, Mertens de topla buluştuğu anda çok etkili bir futbolcu. Bunu hepimize gösterdi. <clears throat> Dolayısıyla Torreira, Sergio Oliviera ve Mertens üçlüsü Galatasaray'ın derbide olmazsa olmazı bence. Bunun dışında Galatasaray en büyük problemi sol bekte yaşıyor. Van Aanholt, Patrick Van Aanholt, e, Okan Buruk'u dinledim dikkatlice. Biz e, bu offside konusunda, çizgi defansının ne zaman uygulanacağı konusunda antrenmanda defalarca çalıştık ama ona rağmen futbolcu yani Patrick Van Aanholt offside'de uyudu. Yani çıkması gerekirken çıkmadı. Sonra baktı offside'ı bozuyor ve Taylan'ın vuruşu gelecek. Bir anda offside'den çıkmak için öne atılım yaptı. Halbuki zaten offside'de offside çizgisini bozmuşsun. Yani pozisyonun devamına neden olabilecek bir büyük hata yapmışsın. Bari rakibe doğru koş. Yani Taylan'ın üstüne doğru koş da Taylan'ın vurmasını engelle. Onu da yapamıyor. Uyanık da değil. Meziyetsiz ve uyanık olmayan bir futbolcu. Hem e, çok fazla zekası yok. Yani uyanık ve reaksiyoner değil. Anında cevap veremiyor, tepki veremiyor. Hem de e, çalıştığı yerden hata yapıyor. Çalıştırdıkları halde e, hata yapıyor. Okan Buruk da haklı olarak diyor ki ya biz futbolcuya bunu antrenmanda uygulatırız ama futbolcunun maçta bunu e, uygulattığımız, çalıştırdığımız yeri uygulamasını yapamayız. Futbolcuya kalmış bir şey diyor. Doğru söylüyor. Yani benim yapabileceğim bir şey yok diyor Patrick Van Aanholt konusunda. Dolayısıyla e, Patrick Van Aanholt'un sol bekte olmaması icap ediyor. Derbide onun yerine bir oyuncu bulmak lazım. Abdülkerim kesin. Ben e, her ne kadar çok eleştirsem de Barış Alper'in derbide oynayabileceğini düşünüyorum Kerem'in yerine. Kerem de savunma arkasına koşular yapabilen futbolcu ama e, Barış çok daha etkili koşular yapabiliyor. E, bir de e, Kerem'e oranla birebir mücadelede top kapma olasılığı daha yüksek. Fiziksel e, özelliğini daha fazla kullanan bir futbolcu. E, Rashica zaman zaman solda da oynuyor. E, Barış Alper e, sağda oynuyor. Ben e, Barış'ın oynayabileceğini, olmazsa Kerem'in tercih edilebileceğini düşünüyorum sol tarafta. E, Rashica sağ tarafta oynayacak. E, sol bek konusundaysa işte elde Van Aanholt var ama Van Aanholt'la derbiye çıkmanız intihar etmek ya da ayağınıza sıkmak gibi bir şey olur. Berkan e, Kutlu çok başarılı oynamıştı. Orta saha oyuncuları döndüğüne göre Berkan'a orada yer gözükmüyor. Torreira oynamalı bu maçta. E, Sergio Oliviera oynamalı. Mertens zaten oynayacak. Ben dolayısıyla Berkan'ın milli takımda denendiği gibi ki Galatasaray'da bir lig maçında da sonradan oyunu alıp sol bekte denenmişti. Sol bekte denenebileceği kanaatindeyim. Böylece üç tane e, yerli oynatma zaruretini de bu şekilde karşılamış olacak Okan Buruk. Yani e, ben Berkan'ın e, savunmanın solunda oynatılabileceği kanaatindeyim. Olmazsa tabii e, Galatasaray bir oyuncusundan feragat edecek. O da Rashica olabilir. Rashica yedek kulübesinde oturur. E, sağ tarafta Barış Alper başlar. Sol tarafta Kerem başlar. Savunmanın merkezindeki oyunculardan bir tanesi Abdülkerim. Böylece üç tane yerliyi yerleştirmiş olursunuz. Bu durumda sol beke kimi koyarsınız? Leo Dubois. on biri veriyorum. Derbinin on biri şu şekilde bana göre. Büyük bir ihtimalle ilk bahsettiğim senaryoda olabilir ama benim bana daha akla yatkın geleni şu. Kalede Muslera. Savunmanın sağında Sacha Boey, cezası bitti. Ortasında Nelsson ve Abdülkerim. Sol tarafta Leo Dubois. Orta alanda Torreira, Sergio Oliviera, Mertens. Sağ kenarda Barış Alper Yılmaz, sol kenarda Kerem Aktürkoğlu, ileride Mauro Icardi. Olmazsa sol bekte e, Berkan denilebilir ama orijinal bir sol bek olmadığı için derbide bu çok riskli olur. Eğer o sol bekte denenirse e, sağ tarafta yine Rashica oynar. Yedek olmaz Rashica. E, sol tarafta e, Barış oynar. Maç içerisinde değişebilirler Rashica'yla kanatları. Ama dediğim gibi bana sanki iki kanada da iki kanada da e, Barış Alper'le e, Kerem'i yerleştirecek ki Yunus Akgün'ü de unutmayalım. Yunus Akgün bence dün çok az süre aldı ama aldığı her topu üç kere topla buluştu. Üçünü de çok iyi kullandı. Bir keresinde de Barış Alper'i e, gol pozisyonuna soktu. Dolayısıyla e, ben e, Yunus Akgün'ün de on birde yer alma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama daha akla yatkın senaryo son maçlarda forma giydiği için Barış Alper'in e, kanatta olması, sağ kanatta, sol kanatta Kerem'in olması, sol bekte de Leo Dubois'un olması şeklinde. Şimdi sorularınızı yanıtlayayım. Artık bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Birazdan kapatacağız. Çok sayıda soru var. E, abi Icardi oynayacak diyorlar ama ben de oynayacağını düşünüyorum. Icardi on birde. Yun, Yusuf sıfır bir bu soruyu sormuş. E, N V abi üç yerliyi söyler misin? üç yerli söylüyorum bir kez daha. Not edin. Abdülkerim, Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu. Kerem'le Abdül, Kerem'le Barış kanatlarda, Abdülkerim de tabii ki stoper. Halil Keskin geldik demiş. Teşekkür ederim Halil'e. İyi yayınlar diyor. Teşekkür ederim Halil. Gül Sidal Demirci diyor ki üç Türk kim olur? Kerem, Barış, Abdülkerim yoksa Berkan mı olacak diyor. Berkan ikinci senaryoda var. Sol bekte oynatılabilir ama ben sol beke Dubois koyacağını, sağ bekte zaten Sacha Boey var. E, ileride iki Türk'ten iki Türk'ten yani hakkını ileride kullanacağını, Barış'ta e, Kerem'i e, kanatlarda oynatacağını, çünkü biliyorsunuz Fenerbahçe'nin en zayıf olduğu nokta e, çizgi savunma. Offside'e düşürebiliyorlar. Beşiktaş maçında rekor sayıda offside'e düştü Beşiktaş'ta oyuncular ama offside'e düşmeden savunmanın arkasına sarkabilecek oyuncular varsa elinizde e, Kerem bunlardan bir tanesi olabilir. Barış Alper bunlardan bir tanesi olabilir. Mertens olur ki Mauro Icardi çok akıllı bir forvet. E, ve doğru toplar bulurlarsa bunlar e, Fenerbahçe'nin savunmasının arkasına sürekli top atarak Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi ilk, ilk etapta maçın ilk bölümünde zorlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden Barış da Kerem'i kanatlarda koyacak e, ve oynatacak. Yerli hakkında bunlardan yana kullanacak diye düşünüyorum. Murat otuz beş iyi yayınlar. Hazır var. E, konuşurken Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlarının bir daha var kayıtlarını açıklamayacak sözü hakkında ne dersiniz? Bence açıklamayacaklar. Zaten zorunluluk nedeniyle açıkladılar. Bu olayda çok fazla konuşulmayacak. Sözlerimin başında söylemiştim. Traditional Dishes of Modern Times. Almanya'dan selamlar sevgili Özgür Sancar diyor. Öncelikle uluslararası düzeyde iş yapabilecek ki yapan bir insansınız. Başarılarınızın devamını dilerim. Galatasaray hangi taktikte oynamalı diyor. Çok teşekkür ederim size. Almanya'ya selamlar. Galatasaray e, Fenerbahçe'nin en zayıf olduğu ve bir B planına sahip olmadığı tek bir oyun planıyla oynuyor Jorge Jesus. Savunmayı ön bloka yakın oynatıyor ve savunmanın arkasına sarkak takımlara karşı offside taktiği uyguluyor. Bunu aşabilecek bir oyun planı oynatacak Galatasaray. E, Barış, Kerem kanatlarda, Mauro Icardi önde, arkasında Mertens, savunmanın arkasına sürekli koşu yapacaklar ve orta alanda Torreira başta olmak üzere e, Abdülkerim yapıyor. kırk metreye gol pas atmıştı Sivas deplasmanında ve e, Barış'a gol attırmıştı. Yine e, doğru paslarla Fenerbahçe savunmasının arkasına doğru oynayacak Galatasaray. Hücum planı ilk etapta böyle olacak ama ben Okan Buruk'un Jorge Jesus'tan farklı olarak e, bir ikinci, üçüncü alternatife de sahip olduğunu düşünüyorum. Jorge Jesus tek alternatifle oynuyor. İşte e, oyuncu değişikliklerinde de e, motomot sağ bek çıkartıyor, sağ bek alıyor, sol bek çıkartıyor, sol bek alıyor, forvet çıkartıyor, forvet alıyor. Ama Okan Buruk daha varyasyonlu yapabiliyor bu işi. Dolayısıyla ben Okan Buruk'un birden fazla plana sahip olduğunu ama ilk planının e, size bahsettiğim gibi Fenerbahçe e, savunmasının derinliğine atılacak toplar olduğunu düşünüyorum. Yusuf demiş ki ya abi iyi yayınlar, Icardi oynayacak diyorlar. Oynamayacak diyorlar e, ama Oliveira oynayacak mı? Ben Icardi'nin de oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü bugün takımda e, tamamında antrenmanın yer aldı. Dün savunmada çok kötüydü Midtsjö diyor. Aynen e, ya Midtsjö birebir de top kapıyor ama topu doğru kullanamıyor. E, Murat otuz beş bunu söylemiş. Yusuf diyor ki abi o zaman üç yerli nasıl olacak diyor. Az önce söyledim Yusuf. E, kırk bir Taçsız Kral abi Barış Gomis yerine forvet oynayabilir mi derbide? E, o da düşünülebilecek alternatiflerden bir tanesi ama ben Icardi'nin oynayacağı kanaatindeyim. E, Barış da santrfor olarak yıpratıcı olduğunu gösterdi. Emir Cabas Ronaldo gelecek mi? Ronaldo gelecek mi? Ronaldo gelecek mi? Nereye gelecek Ronaldo? Zaten Suudi Arabistan'a gitti Al Nassr'a. Murat otuz beş son maç e, sallansa da Rashica şarttır diyor. Emir Cabas Ronaldo gelecek mi demiş yine. E, böyle bir histeriyle e, arka arkaya bin tane mesaj atmış. Kadir Onar selamlar Özgür Bey. Maçta Galatasaray yenilmez, en kötü maç bir bir berabere biter. Fenerbahçe'nin gücü yetmez Galatasaray'ı devirmeye diyor. Ben de Galatasaray'ın yenilmeden, en azından yenilmeden oradan gelebileceğini düşünüyorum. İyi bir Rashica'yı keseceğini sanmıyorum demiş İlteriş Kaan Dedeoğlu. E, düşüncenize saygı duyuyorum İlteriş. E, Wilson Hux Galatasaray abi Aziz Behich diyor. Aziz Behich düşünülen alternatiflerden bir tanesi ama o yaşa gelmiş ve daha önce büyük takım deneyimi yaşamamış bir futbolcu ne kadar Galatasaray'ın ihtiyacını karşılar? Bu da soru işareti. Murat otuz beş son maç performansı sonrası Berkan'ı kesmek çok büyük haksızlık olmaz mı? İşte futbolda e, haksızlık diyemiyorsunuz. Çünkü e, futbolda her şey sonuca endeksli. Fenerbahçe maçında sonuca e, götürecek oyuncu kimse Galatasaray'ı sonuca en çok yaklaştıracak oyuncu kimse onu tercih edecektir. Okan Buruk. Wilson Hux Galatasaray Aziz Behich şimdilik götürür bizi demiş olabilir. Saygı duyuyorum yine buna, e, bu düşünceye. Ömer Düzen, Özgür abi merhaba, nasılsın? İyi yayınlar. Peru'dan selamlar. Galatasaray taraftarı neden derbiye alınmıyor? Evet, İl Spor Güvenlik Kurulu bu konuda bir karar almıştı. Bu kararı da almasının nedeni üç tane kulüp, kulüp Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe kendi aralarında anlaştılar ve derbilerde rakip takım taraftarı gelmesin dediler. İl Spor Güvenlik Kurulu da bu karara, e, bu konsensusa uyuyor. O yüzden Ömer, e, Galatasaray taraftarı derbide olamayacak. İkinci yarıda Fenerbahçe taraftarı da Aslantepe'ye gelemeyecek. Ömer, selamlar Peru'ya. Çok güzel bir yerde yaşıyorsun bence. E, Galatasaray elli, Özgür kardeşim seni Amerika'dan izliyorum diyor. Amerika'ya selamlar. E, çok selam yolluyorum. Amerika'da sanırım şu anda öğle saatleri. E, Wilson Hux Galatasaray, Aziz Behich, Robin Pan, daha doğrusu Patrick Van Aanholt'tan kesinlikle daha iyi olur demiş. Gelirse idare eder bizi demiş. Saygı duyuyorum, olabilir tabii. Berat Yıldırım maçla ilgili öngörünüz nedir? Galatasaray e, en azından beraberlikte gelir. Ben Galatasaray'ın kazanabileceğini düşünüyorum derbiyi. Eser Küçük, evet doğru abi, defans arkasına atılan topla Trabzonspor'da e, gol attı demiş Fenerbahçe. Aynen katılıyorum. Kadir Onar Galatasaray kazanır derbide demiş. Ben de aynısını düşünüyorum. Halil Keskin bence Mert Müldür'ü alınmalı. Sol beki demiş. Mert Müldür çok pahalı. Yani yedi milyon euro istiyor Sassuolo. Ee, Muzaffer Ünsur ilet, ileri üçlü Rashica, Barış ve Kerem olabilir diyor. Olabilir. Sol bekte Berkan oynar demiş. Güvercin Sevdam olabilir. Yüksel Bozkurt merhabalar. Yayının başını kaçırdım. Orta saha düzeni sizce nasıl olur? E, Rashica rica etsem düşünür, düşünceniz nedir demiş. Yüksel söyledim. E, Torreira, e, Oliviera ve Mertens olacak. Ben kanatlarda e, bir tarafta sağda Barış'ın oynayacağını, diğer tarafta Kerem'in oynayacağını, ileride Icardi'nin olacağını düşünüyorum. Sol bekte e, Leo Dubois oynayacaktır. E, Berber'de derbi muhabbeti yoktu. İlk defa konuştu demiş e, Kadir Onar. Ve evet bir on sekiz öğleyin Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyor. Galatasaray elli. Çok teşekkür ederim. Amerika'ya bir kez daha selamlar. Wilson Hawks Galatasaray abi Rashica imkanı yok kesilmez demiş. Olabilir. Mehmet Eraslan iyi yayınlar abi. Bu Galatasaray maalesef güven vermiyor. İnşallah bu yarıyı sıkıntısız atlatırız. Kıbrıs'tan selamlar. Kıbrıs'a çok selamlar. Teşekkür ederiz Mehmet Eraslan. Redo adresini yaz Ronaldo vesaire vesaire demiş. Emir Cabas'a yönelik olarak teşekkür ederim. Red, Red böyle bir mesaj yollamış. Halil İbrahim Kahveci, Torreira, Midtsjö, Mertens olsa daha iyi olmaz mı? Ha, defansif açıdan düşündünüz. Yani böyle orta sahada takım savunmasını daha iyi kurarız diyorsunuz. Evet, düşünülebilecek fikirlerden bir tanesi ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Yılmaz Turgut iyi yayınlar. Ben de Verona'dan selamlar gönderiyorum. Ben de selam söylüyorum size Yılmaz Turgut. Şenol Üzüm, Özgür abi iyi yayınlar. Beraberlik bizim için kötü sonuç olmaz. Olabilir tabii. Derbiden beraber ayrılıyorsanız eğer e, zaten liderliğiniz devam ediyor anlamına gelir. Bu yüz bir izleyicimiz var. kırk dokuz beğeni olmuş. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yarınki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.